Merhabalar arkadaşlar. Dosya işlemleri ile ilgili uygulamalarımıza devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda dosya işlemlerine bir giriş yapmıştık. Yeni bir proje oluşturarak uygulamamıza devam edelim. Sağ tıklıyorum, proje diyorum arkadaşlar. Ee, burada dosya işlemleri demişiz. Gene aynı dosya işlemleri iki diyeyim. Finish diyeyim. Şimdi arkadaşlar e, bir önceki videomuzda bir dosya işlemleri yapmıştık. Bu bu da dosya işlemleri olacak. Yani text dosyasına kaydedeceğiz ya da kayıt veriyi okuyacağız. Şimdi burada proje oluşturunca arkadaşlar Eclipse bize e, otomatik olarak bir S R C klasörü, bir de burada library klasörü var. E, S R C klasörümüzün içerisinde şu an boş. E, bir proje oluşturursak, sağ tıklarsak, sınıf e, eklersek uygulama diyelim. Bu şekilde buraya atıyor. Default bir package atıyor ve uygulamamız da bu şekilde nokta java uzantılı bir sınıf. Şimdi şu yorum satırlarını sileyim. Şimdi biz buraya e, dosyayı, yani text dosyasını kendimiz de kaydedebiliriz ya da programı kodlarla da kaydedebiliriz. Kendimiz kaydedersek şöyle bir şey yapabiliriz arkadaşlar. Dosya işlemleri projemize sağ tıklıyorum. En altta Properties. Şurada ben projemi kaydettiğim yer D'nin içerisinde Java projeleri diye bir klasörüm var. Ve onun içerisine dosya işlemleri iki diye bir proje oluşturmuşum. Buraya tıkladığım zaman zaten projemin içerisine gidiyor. Gördüğünüz gibi daha önceki projelerde bunlarmış. Dosya işlemleri ikinin içerisine girdiğim zaman burada herhangi bir text dosyam yok. Bin diye bir klasörüm var. S R C diye bir klasörüm var. Şimdi şuraya sağ tıklar, yeni bir text dosyası oluşturursam bu otomatikman ben oluşturduğum zaman Eclipse tarafından gö- görülecektir. Yani bu adresi yazmama gerek yok. Bir ekleyelim isterseniz. Örnek bir diyeyim. Örnek bir text dosyası. Şöyle sağ tıklayıp bakalım. Ee, örnek bir text dosyası. Şimdi bunun adresi projenin içerisinde olduğu için yazmaya gerek yok. Ancak D'de ya da C'de farklı bir dosya oluşturacaksanız bunun adresini almanız gerekiyor. Buradan e, şuradan ayrın e, güvenlik sekmesinden bunun adresi buymuş arkadaşlar. Şu adresi kopyalayıp e, ilgili yere yapıştırmamız gerekiyor. Projenin dışında bir yerdeyse e, dosyanız. Şimdi neyse burayı kapatayım, fazla uzatmayayım. Kaydedeyim. Normalde şurada gözükmedi ancak şurada refresh dersem, sağ tıklar refresh dersem gördüğünüz gibi örnek text dosyam açıldı. Hatta çift tıklarsam içinin boş olduğunu da görebiliyoruz. Şimdi biz bunu e, ön, manuel olarak oluşturduk. Yani klasöre gittim, bir text dosyası oluşturdum. Kodlarla nasıl oluşturacağız onu görelim.
Bir tane file sınıfımızdan file nesnesi oluşturalım. New file. Şimdi bana diyor ki burada e, dosyamın ismini, oluşturacağım dosyanın ismini gir diyor. Biz burada örnek bir diye bir text dosya oluşturmuştuk. Bir de örnek iki oluşturalım. Örnek iki text dosyası. Şu an bu oluşturduk anlamına gelmiyor. Biz burada yol belirledik. Burada bir de şey diyor, kütüphaneye ekleyin diyor. Ekleyelim. E, C T R L O dedim. Yukarıya import Java giriş çıkış e, kütüphanesini ekledi. Şimdi biz bu dosya var mı yok mu? Bunu nasıl test edebiliriz? Önce ona bir bakalım. Şöyle yapalım arkadaşlar. E, bir if diyeceğim. File nokta exist dediğim zaman bu dosya var mı yok mu diye bir sorgulama yapıyor arkadaşlar. Burada e, bunun sonucunu bir görelim isterseniz. Şöyle yapayım önce. Sysout file exist exist. Tamam. Bunun içerisinde yani örnek iki text dosyası şu projemin içerisinde var mı? Şu anda yok. Ee, gene bir refresh yapayım isterseniz. Refresh diyeyim şuradan. Yok. Bir çalıştırayım. Sonucu bu konsolda görelim. False dedi. Yani böyle bir proje yok dedi. Peki örnek bir var mı? Örnek bir var. Şimdi tekrar çalıştırayım. True dedi. Gördüğünüz gibi var. Şimdi burada exist'la test edip yoksa oluşturalım. Yani örnek iki text dosyası çalıştırıyorum. Şu an false dedi. Yok dedi. Şimdi bir oluşturalım. Nasıl oluşturacağız? Onu şöyle oluşturalım. If diyeyim arkadaşlar. File exist diyelim. File exist false döndürürse eğer, şuraya ünlem koyayım. False döndürürse oluştur. Nasıl oluşturacağız? File nokta new create diyeceğiz arkadaşlar. Create new. Diyoruz ki böyle bir dosya yoksa, örnek iki text dosyası yoksa böyle bir dosya projemin içerisine oluştur diyoruz. Şu an tabi hata verdi. Dedi ki bunu e, e, exception içerisine al diyor. İsterseniz burada try catch oluştursun otomatik. İsterseniz buraya e, throw ekleyelim. E, fark etmez. İsterseniz bunları try catch içerisine alalım arkadaşlar. Try diyorum şöyle. Şunu I O exception yapalım. Tamam. Şimdi try'ın içerisine bunları alalım arkadaşlar. Şu if kısmını alacağım. Try'ın içerisine taşıdım. Uyarı gitti. Çünkü try catch içerisinde yapmamız gerekiyor dosya işlemlerini. Şimdi bir bakalım isterseniz. Ya da bu çok kalabalık oluyor derseniz e, bunu şöyle yapayım arkadaşlar. Bir geri aldım. Şu try catch'i sildim.
Sadece üzerine geldiğim zaman try catch değil de şu throws'u ekleyelim arkadaşlar. Şuraya throws'u ekledik. Bu biraz daha ekran temiz olsun, konu daha iyi anlaşılsın diye şey yapalım. Şimdi burada if e, şartıyla file exist diyoruz. Böyle bir dosya yoksa oluştur diyoruz. Bunu görelim isterseniz. Bir çalıştırıyorum. Şu an örnek iki yok. Çalıştırıyorum. Sonuç e, zaten burada örnek iki oluştu mu bir görelim onu. Hemen şuraya sağ tıklıyorum. Refresh diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada örnek iki diye bir dosyamız oluştu. Buna gidip bakabiliriz. Şurada dosya projemize Properties çalıştırıyorum. Dosya işlemlerine giriyorum. Gördüğünüz gibi şu örnek biri ben oluşturmuştum. Sağ tıkla e, dosya oluştur diyor. Bu örnek ikiyi de kodlarla oluşturduk arkadaşlar. Şimdi e, bunu oluşturduk. Bunun içerisine bir yazma işlemi yapalım. Önceki videomuzda bir streamlerle işlem yapmıştık. Burada da e, şey yapalım arkadaşlar. FileWrite'ı kullanarak bir yazma işlemi yapalım. E, kullanıcıdan alalım. Bir şöyle yapayım isterseniz. Örnek iki değil de yeni bir dosya, örnek üç diye bir dosya oluşturalım. Oluşturacağımız dosya eğer yoksa projenin içerisinde oluştursun. Ve biz şurada string metin diyeyim arkadaşlar. Kullanıcıdan bir metin alalım. Sysout. Metin girin diyelim. Tamam. Şimdi metini e, scanner nesnesi oluşturalım ki kullanıcıdan alacağız. Scanner nokta scanner eşittir new scanner. System nokta in diyorum. Control Shift O diyorum ve kütüphaneyi de buraya ekliyorum arkadaşlar. Şimdi kullanıcıdan e, metin girin diyelim. Metini de alalım arkadaşlar. Metin eşittir scanner nokta next line. Metini aldık. Bu metni şu dosyamızın içerisine kaydedelim. O zaman şurada file'dan bir FileWrite nesnesi oluşturalım. FileWrite diyorum arkadaşlar. F R diyeyim ismine. Burada tabi e, new FileWrite dersem hata verecek. Çünkü bunu da e, exception almamız gerekiyor. Gerçi burada exception eklediğimiz için o hatayı vermedi. Tamam. Şimdi bu FileWrite bir nesne oluşturdum. Yazma nesnesi. Bunu kullanarak yazacağız. Nereye, ne yazacağız? Kullanıcıdan aldığımız metni yazacağız. Kullanıcıdan aldık değeri. Şimdi de yazdıralım. F R write diyorum. Tekrar ne yazdıralım? Metini. Daha sonra bunu kapatmamız gerekiyor. F R close sysout yazma işlemi tamam diyelim. Bir çalıştıralım arkadaşlar. İsterseniz şurada eğer dosya yoksa oluştuğuna ilişkin mesajı bir parantez açayım. Şunu alayım parantezin içerisine. Eğer dosya yok da biz oluşturduysak, yeni oluşturduysak dosya oluşturuldu diyelim.
Şu an üç yok arkadaşlar. Oluşturulunca bu mesajı verecek. Daha sonra bizden metin isteyecek. Girdiğimiz metni bu oluşturduğumuz örnek üç text dosyasını kaydedecek ve yazma işlemi tamam diyecek. Bir bakalım. Çalıştırdım. Metin girin diyor. Ha, burada oluşturuldu demedi. Bir bakalım orayı niye demedi. Çünkü e, acaba örnek üç daha önce var mıydı? Şöyle bir refresh diyeyim. Varmış. Biz bunu örnek dört yapayım arkadaşlar. Ee, oluşturulursa dosya oluşturuldu desin. Ya da şunun tam tersi mi olacaktı acaba? Ha, şöyleymiş arkadaşlar. Onu şöyle yapalım. Bunu da oluşturdu tabii doğal olarak. Bir daha refresh yapayım. Görelim. Refresh diyeyim. dört de var. Şimdi bunun ünlem olmayacak arkadaşlar. Şu mesajı görmeyeceksek oluşturacak yani. Tam tersi bir durum. Ee, çalıştırıyorum. beş yapayım. Tamam. Çalıştırdım. Dosya oluşturuldu dedi gördüğünüz gibi. Metin girin. Girelim arkadaşlar. Sadık Şahin dedim. Enter'ladım. Yaz, yazma işlemi tamamlandı dedi. Bir gidip bakalım şimdi. Projem e, şurada beş diye bir klasör oluşturacak. Şey dosya. Refresh dedim. beşimiz burada, çift tıklıyorum. Gördüğünüz gibi ismim yazılı. Biz bunu while'la şöyle yapalım. Biraz geliştirelim. E, string metin dedik. Metin girin diye kullanıcıdan aldık. Şurada bir while oluşturayım ben arkadaşlar. While şöyle yapalım. E, metin metine şöyle yapalım. Varsayılan bir değer verelim önce. Metin equals diyelim. Metin olarak kullanıcıdan aldığımız değer çıkış değilse, şunun başına da ünlem koyalım. Çıkış değilse her metni satır satır yazdıralım. Şurada metin gir diye kullanıcıdan aldığımız kısmı şuraya taşıyayım ben. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? E, metin gir, metin gir. Çıkış yazmadığımız sürece bu her satırda yazacak bize. Bir o, o kısmı da görelim. Çalıştırdım. E, dosya oluşturuldu dedi. Burada dosya yoksa oluşturması gerekiyordu ama. Equals çıkış. Şunu şöyle yapalım arkadaşlar. Her şeyde oluşturmasın. Tamam. Pardon, metin equals şurayı şey yapacaktım. Dosya varsa oluşturmasın. Tamam. Şimdi metin girin dedi. Girelim. Sadık Şahin. Gene sordu gördüğünüz gibi metin girin diye. Bilgisayar mühendisi diyelim. Ee, Selçuk mezunu enter'ladım. Her şeyde soruyor. Ne zamana kadar? Çıkış kelimesini yazana kadar. Çıkış yazdığım zaman yazma işlemi tamamlandı dedi. Bitti dedi. Bir bakalım. Ee, üç dört tane satırlık metin girdik. beşi açıyorum. Ee, biz örnek beşi yazmamış mıydık? Metini alıyoruz. Metin gir.
Bir daha açayım. Çıkış. En son metni yazmış. Biz bunu e, while çıkış. Ha, şunu şeyin içine alacaktık arkadaşlar. O yüzden sadece son satırı almış. While'ın içerisine alacaktık. Tamam. Şimdi tamam. Tekrar başlayalım. başlayalım. Ee, Sadık Şahin bilgisayar mühendisi diyelim. Ve çıkış diyeceğim. Şu şekilde yazma işlemi tamam. Şimdi beşi açalım. Burada e, tabi her yazdığım kelimeyi satır başı yapmamış. Onun içinde bir, bir kod var. Onu yazalım arkadaşlar. Enter'a basıldığı zaman e, F R Enter'ın bir e, kodu vardı ama onu F R sistem F R F R write diyelim. Tamam. Sistem nokta line spe separator separator. Tamam. Bu enter algılıyor ve satır başı yapıyor. Tamam. Şimdi hatırladım. Şimdi bir daha yazalım arkadaşlar. Çalıştırıyorum. Metinleri girelim. Sadık Şahin bilgisayar mühendisi Selçuk mezunu, enterladım. Şimdi çıkış dedim, enterladım. Yazma işlemi tamamlandı dedi. Bir bakalım. Gördüğünüz gibi bu sefer satır satır yaptı. Evet, uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Bir süreye bakayım tam. Burada biz e, FileWrite'la yazmayı gördük. Bir de dosya yolunu oluşturmayı gördük. Burada eğer projemizin içerisine oluşturacaksak e, direkt ismini yazıyoruz. Ancak farklı bir yere oluşturacaksak mesela D'nin içerisinde e, proje diye bir klasörün içerisine yap, yeni bir şey oluşturacaksak böyle adresi tam yazmamız gerekiyor. Bunu siz duruma göre artık yazarsınız. Bu uygulama bu kadardı arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.